Nereye gidiyoruz abla?
Bilmiyorum.
Kalk oğlum yanıma gel. Çeksin birazcık. Resim de çek annesi. Bak oğlum oraya bak güzel. Gülsene oğlum azıcık.
Yaklaş babanın yanına. Şu sandalyeyi çekin önünüzden.
Çeker misin şunu bir?
Ya da oraya otur.
Otur buraya. Otur sen. Dışarıda gözüksün.
Ha, birazdan Arya suyu da şey yaparız. Batu Alpan'a bak. Gül.
Yeni telefon kameramla ilk çekimim.
Arya suyun üstü falan orada.
Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ne?
Pempasını neyini değiştir Arya suyu.
Tamam.
Orada pempas. Kilotlu çorap orada.
Tamam.
Olacak.
Biz kuzenimizin kınasına gidiyoruz değil mi? Bir şey söyle oraya. Sen ne yaptın? Getir hemen göster onu hadi. Getir hemen. Kızım sen ne yapıyorsun? Gel. Gel babaya gel. Gel. Ya bak ne var burada. Yanıma gel. Yanıma gel. Yürü. Yürü yanıma gel. Arya Su artık yürüyebiliyor. Gel. Gel. Aferin sana yürü. Kumandayı bırak ama. Sen de abin gibi kumandacı olma. Gel. Gel. Bak kamera var seni çekecek şimdi. Bak gel. Yürüdüğünü çekecek. Aha. Gel. Ne hayır hayır hayır. Hayır. Gel. Gel bana gel. Televizyonu kapatalım mı? Gel bana.
Getirdim.
Kim bu? Bu dünyalar çirkini Arya Su. Güzeli daha doğrusu.
Getirdim.
Maşallah maşallah. Ha, göster. Kameraya göster. Kaldır ya.
Ayakta açamıyorum onun kapağını.
Tamam o zaman dur ben bakayım o zaman. Bekle. Anlat.
Bu garaj içinde çok iyi bir tane araba var. Ah.
Bu tabi Lego'dan garaj yapmış. İçinden araba çıkıyor. Vay, arabayı da kendin yaptın ha. Çok güzel.
Bir insan da var.
Abi görüyor musun kızım? Hadi arkası bakayım bir. Garaja bakayım bir. Vay. Tamam. Dur.
Bir de insan da.
İnsan da mı var içinde?
Şu an arabaya tamir ediyor. Şu an arabaya tamir.
Benim adım Arya şu. Konuş.
Baba. Şu an arabaya tamir ediyor.
Evet, arabayı tamir ediyor şu an. Tamam, çok güzel. Tamam o zaman hadi görüşürüz de kapatalım şimdi, gitmemiz lazım.
Tekerleri, bunun markası da var.
Neymiş? Getir kamerayı biraz yakına getir.
Tut kamerayı.
Lotus.
Lotus mu? Oo.
Hiç gözükmüyor ki.
Çünkü ışık yok şu an burada. Işık açmadık.
Burada yazıyor. Bu.
Tamam, bir şey olmaz. Sen şu yalan konuşmuyorsun değil mi? Lotus'tur o. Tamam hadi.
Burada.
Tamam sen şimdi öne git, görüşürüz de kapatayım ben hemen. İşimiz var çünkü.
Görüşürüz.
Bahçeni de göster. Kim yaptı o bahçeyi? Biz. Yani sen yaptın değil mi? Bana taş taşımaya yardım ettin sen.
Taş katı.
Buradan 5 ton taş çıktı. Bilen bilir tabii ki bizi takip edenler. 5 tondan fazla beton vardı. Adamlar beton dökmüş buraya. Evde karısının yanında, eşinin yanında durmamak için adam bahçeye beton dökmüş hep komşuların dediğine göre. Komşuların yalancısıyız. Adam bahçede yatıp kalkmış resmen. <laughs> Eve girmemek için. Biz de onu temizledik. Tertemiz bahçe yaptık dümdüz. Neyse hadi görüşürüz oğlum. El salla.
Şu an yağmur yağıyor.
Yağsın. Yağmur rahmettir.